İslam Bey, hem yeni bir haftaya başladık hem de yeni bir aya. Dolayısıyla öncelikle e, bu hafta tabii ki çarşamba günü enflasyon rakamları açıklanacak, yakından takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Hem e, haftalık bazda hem de aylık bazda neler bizleri bekliyor piyasalar anlamında?
E, yılın yarısını geride bıraktık. E, yılın ikinci yarısına başladık. Yeni bir ayın ilk işlem günü ve dokuz günlük tatilden sonra ilk işlem gününe başladık. E, pozitif bir hava var. Özellikle borsada e, beş bin dokuz yüz yetmiş üç puan karşımızda. yüzde üç nokta yetmiş birlik bir değer artışıyla haftaya başladığını gözlemliyoruz. E, dolar kuru yine yirmi altı lira seviyesinin üzerinde. Avro T L kuru yirmi sekiz lira seviyesinin üzerinde. Sizin de rakamları belirttiğiniz gibi. Ancak e, kar satışlarına karşı dikkat etmek gerekiyor. Hem borsada hem döviz cephesinde. E, yine e, Amerika'da tatil olduğu için kısa e, yarım günler olacak Amerika'da. Bu hafta yine yurt dışı piyasalarda e, bizim takip edeceğimiz tarım dışı istihdam verisi var Cuma günü. Küresel piyasalar için oldukça önemli. Yurt dışı piyasalarda sizin de ifade ettiğiniz gibi enflasyon rakamı yine önemli. E, bu gelişmeler e, doğrultusunda döviz tarafında en azından e, tansiyon biraz daha yatay süreçte başlıyor. Orta vadede yine e, yükseliş devam edebilir. Teknik olarak dolar T L kurunda yirmi sekiz lira seviyesini telaffuz edebiliriz. Ancak dediğim gibi aşağıda yirmi dört lira destek seviyesi var. Yatırımcısı dolar T L kurunda yirmi dört yirmi sekiz lira aralığını takip etmesi gerekiyor. Yine gram altında dolar kurunu takip etmeye devam ediyor. bin altı yüz lira seviyesinin üzerinde serbest piyasalarda. Bu tarafta da yine kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. E, dolar kurundaki geri çekilmeler diğer yabancı para birimlerinde e, geri çekilmelere neden olabilir. Euro dolar paritesi haftaya düşüşle başladı. bir sıfır sekiz seksen yedi. Yine bu yılki e, bir on beş seviyesindeki öngörüm devam ediyor. Yani elinde dolar bulunduran yatırımcısının parite üzerinden Euro'nun ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Ve Euro'nun e, yine orta ve uzun vade yatırımcılar için parite tarafında ucuz olduğunu tekrar anımsatmak isterim. E, altının ons fiyatı ve gümüşün ons fiyatı satıcılı e, bin dokuz yüz on iki dolar destek seviyesinde. Burada e, yine bin dokuz yüz dolar destek seviyesi geçerliliğini korumakta. Ama bu hafta yine bin dokuz yüz altmış dolar seviyesine kadar bir tepki alımı beklediğimi söyleyebilirim.
Evet, e, en azından piyasalardaki beklentiler bunlar ama tabii ki yatırım tavsiyesi değil.
Tabii.
Çünkü anlık olarak yaşanan her gelişme piyasaları e, etki ediyor.
Evet.
E, şunu da hemen sorayım. Çarşamba günü enflasyon rakamları açıklanacak. E, burada beklenti nedir? E, bir de tabii ki yılın ilk altı ayını geride bıraktık.
Evet.
Sonraki altı ay için e, sizin öngörünüz nedir? Yıl sonu hedefleri tutturulabilir mi?
Ya şu an kur tarafındaki yükselişlere baktığımız zaman enflasyonu maalesef e, olumsuz yönde etkilemeye devam eder diye tahmin ediyorum. Yine e, Haziran ayı içerisinde yaşanan kur atakları ile birlikte enflasyonla mücadele çok kolay olmayabilir. O yüzden e, kur tarafındaki bu yukarı yönlü hareketler yıl sonu tahminin gerçekleşmemesine neden olabilir. Tabii ki TÜİK rakamlarını referans aldığımız zaman da düşük bir rakam yine gelebilir. Burada sürpriz yok. Ama e, genelde hane halkının e, enflasyona odaklanmak lazım. E, gelen yeni zamlar da e, enflasyon tarafında yükselişin habercisi olacak. O yüzden enflasyon tarafında düşüş öngörüm yok maalesef. Hatta yükseliş yönünde tekrar yıl sonuna kadar bir ivme gerçekleştirme ihtimali yüksek diye düşünüyorum.
Evet, e, bir de tabii ki e, siz de mesajlarınızda değiniyorsunuz. E, bugün ekonominin çok e, fazla konuşulacağı bir gün. Kabine toplantısında bir takım kararlar da alınacak.
Evet.
E, hemen e, bu kararlar, e, sizin yorumlarınız, onları da alabilir miyiz?
Bugün kabine toplantısı önemli. Buradan çıkacak açıklamaları bence vatandaşlarımızın yakından takip etmesi gerekiyor. İşte memur zamları, emekli zamları. Bunun yanında özellikle esnafların dokuz bin prim iş günü ile alakalı bir süreç vardı. yedi bin iki yüz güne düşürülmesiyle alakalı. Bu taraftaki gelişmeleri de esnaflar, yaklaşık bir milyon civarındaki esnaflar yakından beklemeye devam ediyor. Ee, yine sürpriz e, açıklamalar ve beklentileri karşılayan e, sunumlar gelecektir Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. O yüzden e, bu akşam kabine toplantısı piyasalar açısından oldukça önemli olacağını söyleyebilirim.
Evet, şimdi tabii bayramda e, birazcık biz ara verdik ama uluslararası piyasalar hareketliydi.
Evet.
E, kripto paraları da değerlendirmenizi rica edeceğim. Burada Bitcoin'de otuz bin dolarları gördük. E, daha da yukarı beklentiniz var mı yoksa e, bir miktar kar satışı gelebilir mi?
Evet. Haziran ayındaki yorumlarımızda Yaprak Hanım, Temmuz ayı itibariyle yeni bir bant aralığı kripto paralarda, özellikle Bitcoin'de takip etmek gerekiyor. otuz otuz beş bin dolar aralığı. Bu öngörüm halen geçerli. Yatırımcısı Temmuz ayı itibariyle otuz otuz beş bin dolar aralığına odaklanmalı. Ee, ve e, bu bant aralığında korunmaya devam ediyor, baskılanmaya devam ediyor. Merkez bankaları kontrolü elden bırakmadığı için bu yükselişlerin işte bu bant aralığında önceden yirmi yirmi beş bin dolar aralığı vardı. Şimdi otuz otuz beş bin dolar aralığına yerleşen bir Bitcoin'le e, kripto para piyasası yoluna devam edecektir. Ama altcoin'lerde Temmuz ayı itibariyle bir yükseliş beklentimin olduğunu söyleyebilirim.
E, son bir sorum da borsa için olsun. E, yavaş yavaş altı bin puana doğru geliyor. Siz de az önce açılışta söylediniz.
Evet.
Yükselişle de haftaya başladı.
Evet.
E, burada durum ne olur?
Yani e, bu yılki zaten son altı aylık yaptığımız yorumlarda ve yayınlarda altı bin puan seviyesini sık sık telaffuz ettiğimi anımsatmak isterim. Bu beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Evet, altı bin puan seviyesinin üzerinde de rakamlar e, olabilir. altı bin iki yüz elli altı bin üç yüz puan seviyeleri. Ancak aşağıda ben alanın olduğunu ben tahmin ediyorum. Dolarla beraber yükselen e, borsa endeksinde dolarla gerileyen bir borsa endeksi karşımızda olabilir. E, teknik olarak takip edeceğim seviye aşağıda beş bin dört yüz yetmiş puan seviyesi.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi haftalar dileyerek e, yine e, size veda edelim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, bu hafta yoğun, e, birlikte de takip edeceğiz tüm gelişmeleri.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz bir kez daha.
Hoşça kalın. Sağ olun.